Bu bölümde resmi yazışma ortamları hakkında bilgilendirme yapılacaktır. Günümüzde idarelerce resmi yazışmalarda elektronik ve fiziksel olmak üzere iki farklı ortam kullanılmaktadır. Bu yönetmelikle birlikte elektronik ortam asli unsur haline getirilmiştir.
Elektronik ortamda hazırlanan belgeler, elektronik ortamda muhataplarıyla paylaşılmalı ve saklanmalıdır. Ayrıca, güvenli elektronik imza ile imzalanan belgeler, çıktısı alınarak el yazısıyla atılan imza ile imzalanmamalı ve fiziksel ortamda saklanmamalıdır. Elektronik ortamda üretilmesinde herhangi bir engel bulunmayan belgeler, zorunlu hal veya olağanüstü durum kapsamında değerlendirilmemelidir. Resmi yazışmalar sadece zorunlu hallerde veya olağanüstü durumlarda el yazısıyla imzalanan belgelerle yapılmalı, bu belgelerin gönderilmesi ve dosyalanması fiziksel ortam şartlarına göre gerçekleştirilmelidir. Mevzuata göre belgenin fiziksel ortamda üretilmesi gereken haller zorunlu hal olarak kabul edilir. Örneğin, kanunların resmi şekle veya özel bir merasime tabi tuttuğu hukuki işlemlerin yapıldığı haller. Çok gizli, gizli ve özel nitelikteki gizlilik dereceli belgelerin kullanıldığı haller gibi. Hizmeti aksatabilecek ve hak kaybına yol açabilecek şekilde elektronik belge yönetim sistemi E B Y S'lere ulaşılamaması olağanüstü durum olarak kabul edilir. Örneğin deprem, sel, heyelan veya yangın gibi doğal afet durumları. Uzun süreli elektrik kesintileri. E B Y S veya E B Y S'nin kullanıldığı donanım veya veri tabanı sunucu gibi yazılım bileşenlerinin herhangi birine erişimde uzun süreli olarak sorun yaşanması, olağan dışı arızalar nedeniyle internet altyapısının geniş çapta hasar görmesi veya internet altyapısının çalışmaması. Elektronik imza altyapısının çalışmaması sebebiyle elektronik imza zaman damgası işlemi için erişilmesi gereken kurum dışı uygulamalara uzun süreyle erişilememesi. Bu bölümde anlatılanlar hakkındaki detaylı bilgiye, resmi yazışmalarda uygulanacak usul ve esaslar hakkında yönetmeliğe ilişkin kılavuzdan ulaşabilirsiniz.